Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile videosu da çektim. Onu da yayınladım. Onu da attım kanalıma. Arkadaşlar onu da izledikten sonra gelip bunu da izlerseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar bunu bir senedir oyuna girmiyorum. Bir senedir video çekmiyorum. Yeni short videolarım da gelecek, merak etmeyin. Burada yeni ücretsiz kostümü almak için on beş biletim kalmış. Atmak için yirmi taksiye. Girelim bakalım. Arkadaşlar P U B G Mobile videom birazcık sıkıcı olabilir. İlk videom. İlk videom değil de uzun zamandır video çekmiyorum. Arkadaşlar hesap, hesabım güzel Brawl Stars'ta. Ben Brawl Stars'ta silmiştim. Şöyle karakter önerelim. Arkadaşlar P U B G Mobile'de sıkıcı da birazcık video. Özür dilerim, hastayım. Ama Brawl Stars'ta biraz daha iyiyim. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar Edgar çok güçlü. Ben Edgar'a karşı koyamıyorum. Arkadaşlar gördünüz, bu maç kaybedebiliriz. Kaybetme oranımız yüksek. Çünkü karşı takımda Edgar var. Bizde de var ama bizdeki ölüyor ikinci de. Helal olsun bizdeki. Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Keşke takım arkadaşıma pas vermeyi deneseydim ama o an yapamadım. Tamam hadi hadi. Arkadaşlar videoyu beğenip like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Yine bir hatırlatayım dedim. Arkadaşlar gol attık sonunda. Arkadaşlar ben de V S atmak isteyen olursa ismim zaten yazılı. İsmim burada. Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ben Beşiktaşlıyım. P U B G Mobile videosunda da bunu sormuştum zaten. P U B G Mobile videosunu görmeyenler görürse. Arkadaşlar kanalımıza uzun zamandır video çekmiyoruz, bir senedir. O yüzden yani abonemiz yok. on bir abonemiz var. elli abone ulaşınca yayın da açmak istiyorum. Vloglar da gelecek. İstediğiniz oyunu çekebilirim. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de hemen çekerim.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım. İnşallah iyisinizdir. Okul hayatınız nasıl gidiyor? Sınavlarınız nasıl? İsteyenler yorumlara sınav sonuçlarını açıklayabilir. Bir de kötü oynarsam küfür etmeyin. Sakın. Arkadaşlar çok kötü gidiyorum. Tamam, aldım bu adamı. Ben direkt şuraya bir ulti bıraktım. Top nerede? Ha, tamam, top bizim adamda. Hayır arkadaşlar, canlanmazsam direkt gol yiyeceğim. Uzaklaştırmam lazım diye. Uzaklaştırmak zorundaydım. İyi geldi bu uzaklaştırma. Ha, topu tuttum. Tamamdır. Kendi kalemize gol atamadığımız için atamadık. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şu an Brawl Stars'ta da kötü oynuyorum. Çünkü oyunları silmiştim. Oyun oynamıyordum. Bir de PlayStation'ım var. G T A beş falan, Fortnite videoları isterseniz çekerim. Maç bitti. <clears throat> Bir, bir, iki, on dört kilo var. Evet, onlar çok iyiydi. Biz çok kötüydük. Yani ben çok kötü oynadım. Kusuruma bakmayın. Evet. Arkadaşlar birisi istek atıyor. Çağırayım bakalım. Davet ettim. İki kişi. Gelmiyorlar. Tamam. Uğraşamam. Arkadaşlar başka karakterle oynayacağım. Elmas avında, elmas kapmacada daha doğrusu. Elmas kapmacada Spike iyidir. Tamam, sen Embre, Embre'yi, Embre'yi. Tamam, Embre aldı zaten. Arkadaşlar bu maçı kazanırız inşallah. <clears throat> Size güzel bir video çekmek istiyorum. Arkadaşlar benim Spike kostümü bayağı var. Yani ben de birkaç tane Spike kostümü eksik. Onun dışında bütün hepsi var yani. Çünkü ben bunu yılbaşı temalı özel olduğu için aldım. Yoksa almazdım da. Yılbaşını sevdiğim için. Bir de arkadaşlar yeni yıla gireceğiz. Yeni yılımız da inşallah güzel geçer.
Herkese şimdiden yeni yıllar, yeni eğlenceler. İnşallah yeni yılda çok mutlu olursunuz. İstediğiniz gibi geçer her şey. Arkadaşlar ölmek üzereyim. Ölmek istemiyorum. Dört elmasım var şu anda. Şu anda bizi yeniyorlar bir elmasla. Kazanmamız lazım. Hadi. Arkadaşlar ben ultileri çok kötü atıyorum. Kusura bakmayın. Ölecek. Öldü. Arkadaşlar ölürsem çok kötü olur. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok gerçekten çok özür dilerim, öldüm. Benim kaptığım bütün elmaslarımı çaldı. Piper bütün elmaslarımı çaldı. Arkadaşlar hayır. Arka, arkadaşlar pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar ben benim Kenji ile oynamam lazım. Benim görevim var. Görevimi yapmaya çalışıyorum. Ödül avında Kenji iyidir. Kenji. Kenji ile oynarım. Bu iyi ya. Ya da yok be. O kadar da iyi değil. Sonlara gidelim. Tamam bu iyi bu iyi. Tamam. İyi takımımız iyi. Bir destansı iki efsanevi. Leon iyidir. Bende de Leon'un kostümü var. Bende Leon'un çok fazla kostümü var. Spike'ın da bayağı var kostümü. Bir adım önde başladık diyecektim. Geri kaçmak yerine yanlışlıkla ileriye adamlara saldırdım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Vurdum ama nasıl ölmedi? Kaybetmemem lazım. Bu önemli maçta video asla açmamam lazımdı. Çünkü ben videolarda çok kötü oynuyorum.
Bir tane kazanma ihtimalimiz var. O da bende şu anda. Ben de ölürsem kaybederiz. Yüzde yüz. Takım arkadaşlarımın da bir şeyler yapması lazım. Arkadaşlar hayır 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 hayır.
Only my heart is stronger than my brain.
Yeniliyorum. Arkadaşlar çok kötü gidiyor. Arkadaşlar ben bunu, bundan çıkmak zorundayım. Özür dilerim. Bu hangi karakter? Bu yeni karakter. Arkadaşlar sizin için oynayacağım. Biletlerim bitse de sizin için oynayacağım. Kenji'yi falan umursamıyorum. Görevi umursamayacağım. Görevli, görevleri yapmaya çalışırsam hep kaybederim. Uzun zamandır bunu oynamıyorum. Dynamite'la uzun zamandır oynamıyorum. Charlie, Charlie. Ya da Charlie değil. Bu. Mac, Mac daha iyi. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaş seç, karakter seçmiyorlar. İnsanın sinirini bozuyorlar ya. Boşa gidiyor biletlerimiz onlar yüzünden. Böyle gereksiz insanlar yüzünden. Tamam arkadaşlar sakinim. Sakinim, sinirlenmeyeceğim. Karşımızdakiler çok da güçlü değiller. Dynamite'la hepsini alırım. Direkt şurada bir ulti fırlattım. Bilerek fırlattım şunu kırmak için. Çünkü bazenleri engel oluyorlar. Ve direkt kazanıyoruz zaten. Adamlar şunu yapmak için de ben topu aldım. Sen de bir de ben gol atayım. En çok aşağılı, en çok Çok şanssızım Brawl Stars'ta hiçbir şey çıkmıyor.
That's right. He's the purple death, the
Hmm. Arkadaşlar ben buradan almıştım şeyi. İndirimdeydi. otuz sekiz elmasaydı galiba. otuz dokuzdu galiba. Şey, Spike'ın kostümünü oradan almıştım. Arkadaşlar moralimizi bozmuyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Edgar al. Lütfen Edgar al. Lütfen Edgar al. Helalsin. Bende de Edgar vardı arkadaşlar. Ben Edgar'la güzel oynayamıyorum. Tamam. Arkadaşlar direkt uzaktan çekiyorum ama ölüyorum. Öldü bizim adam. Oo aldı. Helal olsun. Şuraya direkt bir tane attım. Bizim dışımızda kimse yaklaşıp alamaz. Benim takım arkadaşlarım alsın da. İnşallah öldürmezler bizim takım arkadaşlar. Öldürme, öldürme kendini. Kaçsana. Hayır ya, hayır ya, hayır. Kaçıyorlar, gidip alın şunları. Gidip öldürün. Bakın buradaydı sanki. Evet burada. Evet. Tamam beş elmaslarımı aldım. İyi tamamdır. Bir elmasım. Bir elmasımız daha oldu mu? Tamamdır. Bana yaklaş. Ya işte beni bir koruyun ya. Beni bir koruyun ya. Benim, bana hiç yardım etmiyorlar. Beni korumadılar ya. on tanesi hepsi onda. Sende de hepsi. Arkadaşlar çıldıracağım ben. Telefonu kıracağım şimdi. Bu ne ya? Arkadaşlar siz sinirlenebilirsiniz ama ben bırakmak zorundayım. Ben biletlerimi boş harcayamam arkadaşlar. O biletler zaten değerli. O biletleri boş harcamak istemiyorum. Video içinde ben kötü oynuyorum. Video dışı daha iyi oynadığım zaman lütfen. Ha, bu karakteri de öğreniriz.
Float on my watch.
Ha, uzak ateş ediyor. Bayağı uzak ateş edebiliyor.
Not your swimming.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar özür dilerim ama öleceğim gibi.
Arkadaşlar o adam gelirse beni öldürür kesin. Öldürebilir. Şunu belki alabilirim.
Ah, don't make me shoot you!
Arkadaşlar onu alırsam çok güzel olur. Ama kaçıyor. Korkak.
Target locked. Justice in Ah, don't test me.
Hayır ya. Yanlış adama sıktık. Sıkmaya çalıştık daha doğrusu, sıkmadık. Oo, sekizli var burada. O beni alaşağı eder. Şuradan bir tane. Evet. on taneliyle kapışacağım. Bunu yapmak zorundayım. Ama ama ne olursa olsun baba alır. Baba alır. Arkadaşlar sıkıntı yok. Problem yok.
He will take you to school 'cause he's fierce, he's so fierce. Got his shades on at night 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight. He is just
Hayır hayır hayır. Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık hastayım. Burnum falan akıyor birazcık. Özür dilerim. Ben bunu bir daha oynayacağım. Bu güzelmiş.
With floaties of justice ready to fight. People call him the Purple Ranger.
Arkadaşlar ben bu maç hiç konuşmadım resmen. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de, bir de bildirimler açarsanız videodan anında haberdar olursunuz.
With police tape.
Arkadaşlar sizin geçmiş olsun yorumlarınız bana çok iyi gelir. İnşallah siz de hastalanmazsınız. Hastalanmak çok kötü bir şey. Özellikle de grip olmak, burnunun akması. Arkadaşlar özel hayatınıza girmek istemem ama bir şey sormak istiyorum. Sevgilisi olanlar bir yorumlara yazabilir mi? Merakla. Merak ettim sadece. Ben, benim sevgilim var. Ben merak ettim.
Looks like crime's out of business.
Arkadaşlar tamamdır, aldık. Ne? Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Ben tekrar oynarım. Ben tekrar girerim. Arkadaşlar ben adamı öldürdüm. Ben adamı tam öldürdüm. Adamı öldürmeden önce adam ateş etti. Adamın ateşinden kaçamadım. Adamın ateşinden kaçabilseydim güzel olurdu ya.
Justice makes a splash.
O adam da ona koşmuş. Tamam. O adam buna koşmasın. Tamam. İyi. Ben direkt kutu toplayacağım başta arkadaşlar. Çünkü canımızı artırıyor ya. Canımızın artması çok iyi bir şey. Adamlara rush atalım. Bir adamları öldürmeye çalışalım. İki şey var ama yine de sıkıntı yok.
You're swimming in trouble.
Hayır. Öleceğim. Çok pis vurdu. Çok pis vurdu.
Headshot.
Şurada bir yerde adam var. Şurada mısın? Hayır. Tamam, çok iyi vurduk. Şurada birisi var. Oraya doğru gittiyse mermi demek ki orada birisi vardır. Burada mı? Tamam ya. Yok galiba, burada.
Headshot.
Arkadaşlar yorumlara bekliyorum, sevgiliniz var mı?
Boom, boom. Headshot.
Sevgilisi olmayanlar üzülmesin. Öyle kız da çok önemli bir şey değil yani sevgili. Ya güzel bir şey. İnsan birisine aşık olmayı, sevgili olmayı ister. Ama yani o kadar da abartılacak önemli bir şey değil. Arkadaşlar canım şu anda sıfır neredeyse. Arkadaşlar ama nasıl ölmüyor bu? Bu nasıl ölmüyor? Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu oyunu çok kötü oynadım. Maçlarda girdim, yenildim. Destansı gizemli. Arkadaşlar ilk kez gizemli geldi. Arkadaşlar karakter çıkmıyordu. Sizin şansınıza. Çok şanslı insanlarsınız. Size çok teşekkür ederim. Belki de sizin şansınızdan gel çıktı. Arkadaşlar bundan sonra kutuları videolarda açacağım.
There's danger. Crime doesn't swim, it gets
Propas neredeydi ya? Heh, burada mıydı? Aa, gelmemiş. O zaman arkadaşlar size karakterlerimi de gösterip artık videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar böyle bir böyle karakterlerim var. Yeni karakterim de bu oldu. Şunu bir videoda yükseltelim. Ha, kostümlerine bakalım bir de. Yok, bu güzel değil.
Welcome to the rat race.
Alınırsa bu alınır. Şu an bu alınabilir. Bu güzel ya. Bu iyiye benziyor. En azından. Evet, ben bunu alayım. Ama ben bir dakika. Burada iki bin yedi yüz ellilik var. O zaman arkadaşlar ben bunu bir dakika bir dahaki videoya bırakıyorum. Bir elmasım daha olsaymış alabiliyormuşum. Bir elmas eksik. Arkadaşlar ben bunu bir dahaki videoya bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.